Nereye ineceksin işaretle?
Bura.
Marked a location.
Yeşilli Rego hemen yukarıda dolu kanka, geliyoruz.
Ha.
Alın silah. Oğlum hava gökyüzü adam dolu lan.
Silah bulamadım ki oğlum.
Abi o- Serhat abi.
Aha baydım lan havada.
Onun canı bir Serhat abi.
O düştü la, yere düştü.
Lan mermim bitti.
Oğlum Allah'ın bulduğum silaha bak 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 bak. Bulduğum silaha bak.
İkidir can düşürüyorum.
Lan.
Killeri adamlara veriyorum ya.
Lan canım yok, ses var da.
Ha, hiç kitim yok, hiçbir şeyim yok. Adam burada.
Lan yok mu lan?
Kit burada var bak.
Marked a location.
Gördüm abi, bende de kit yok.
Gel kit vereyim gel. Attım buraya bak.
Nerede? Ver.
Ananı
Nerede? Aha. Lan. Oğlum bu ne biçim oynuyor lan?
ağzıma sıçtı benim.
Serhat abi bu tarafa gel. Bırak o tarafı, bu tarafa gel.
Can var oğlum, can arıyorum. Can can can. Bak can buldum.
Bunlar fena oynuyor ya.
Bak bir saattir can arıyorum kanka.
Burada dipte.
Nerede?
Burada.
Watch out!
Dipte. Karşında.
Dur geleyim de size bari yardım edeyim. Serhat abi bak benim olduğum yerde bak. Bomba at buraya bak bak. Bomba at. Beni görebiliyor musun? Hah. Bir tane de şuradan geliyor Serhat abi.
Sonunda satayım. Çek onu çek.
La o gitti la, o
Ben kendimi öldüreyim.
Ne?
niye gitti?
Araç geldi lan.
Gördüm.
Rego çağırayım mı seni?
Abi ben zaten sizin yanınızdayım abi.
Abi bütün mevzu burada dönüyor. Neredesiniz?
Şurada nereye oynayacağım? Gel Rego'ya doğru gidiyorum ben.
Tamam ben iyiyim.
Ben de iyiyim.
Araba geldi Rego'ya doğru.
Helal.
Ortada adam. Rego şunu vursana.
Marked a location.
Oğlum telefon niye wireless'a bağlanıyor ya?
Hiç bakmadım. Hacı Groza'yı aldım. Ha ses burada. Yanımda Rego. Önümüzde ses var.
Geldim.
Rego gel. Önümde. Şurada.
Marked a location. Watch out!
Burada bir yerde.
Şurada şurada şurada. Yanlış info verme.
Heh.
Şurada.
Oğlum burada bir yerde diyorum.
Duvarın arkasında.
Ben anlamıyorum.
Help!
Baksana nokta atışı yaptım anasını satayım ya. Adam var ya lazer güdümlük. Yok da başka ibneler açmış hemen hemen. Ha biz at açmışız ha. <laughs>
La oğlum sen ne mal adamsın ha.
Bizim karakterler niye böyle gözüküyor ha? Bayağı yedirdim.
Abi alttan oyna Serhat abi. Zaten Şükrü'nün yerini biliyor adam.
Oo çatıda adam var anasını.
Oğlum çöktü lan oyun.
Şurada bir yerde dur abi. Çok ses verme. Şurada bir yerde dur da.
Daha takım var, takım var orada.
Nerede lan?
Bunu aldım. Arkadaşlar da geliyor. Arkadaşlarını kaldırdı. Arkadaşları geliyor buraya.
Havadan. Aynen iniyor.
Gelsin ya.
Ee, havadan gelecekler.
Ha gördüm gördüm.
Yedim. Öldü.
Bir tane miymiş ama? Ne yapacaksın ya?
Adam var. Toki'de adam var.
Aman. Aman dur Zehra.
Araca bindi.
Toki'de adam var.
Arabaya bindi.
Zehra. Zehra dur, Toki'de adam var dedim mi? Aman Zehra dur.
Arabası var.
Aha. Buggy burada.
Arabası olana çok vurdum.
İçeri girdim, çektim. Zehra dur.
Kaldırmaya gidecek muhtemelen. Takip ediyorum buggy'yi önümde.
Önünde mi?
Önünde mi?
Benim önümde.
Nerede abi şu?
Kaldırmaya gitmeyecek. Kaldırmaya doğru gitmedim abi.
Burada burada burada.
Ya dur Zehra ya.
Gitti.
Aman. Çıkıp ne yapacaksın yavrum, üstüme çıkma. Lan ya yemin ediyorum var ya bizi bitirdiler be. Yapma yapma yavaş yapma yapma basma. Basma, space'ten çek elini. Space yapma.
<laughs>
Kontrole basma. <laughs> Çek. Abi bizi bitirdiniz ya.
Ya Rego bırak ama Şuko oynayamıyorum bebeği bahane ediyorsun değil mi?
Da yok nasıl oynayamıyorum ya. Bitirdik de adamları içinden geç.
<laughs> Yok shift'e basma yok Q'ya basma yok.
Uçmuyor işte.
Araba geldi. Araba sesi var önümüzde.
Ha araba ne? Aha buggy la buggy.
Oğlum bu şeye ne yapmışlar lan böyle? P doksana. Şeyi falan değişmiş.
Efendim.
Niye?
Nişangahı falan.
Rego beyefendi senin önünde bir araba var ama bilemedim.
Ya bilmiyorum ben gideyim de bir an önce ölüyüm anasını satayım ya.
Ölme.
Nerede anasını satayım? Ya bebe rahat vermiyor ki.
Sana kim dedi beş tane bebe yap diye?
Bebeğiyle cebelleşiyorum. Nasıl?
<laughs>
Aynen doğru diyorum. beş tane bedel.
Lego tepede adam var. Poçinki tepede. Lego önünde adamlar var.
Önümde.
Şurada bir yerde gördüm. Kendime çektim dikkatleri.
Canı bir.
Bana geliyor şu ağaçta.
Anana avradını. Bunu çok kötü yapmışlar ya.
Lego'cum sendeyiz. Bana eğiliyor. Vuruyor mu kanka?
Vur ya vur.
Şurada şu kaya da göstermiyor la hiç.
Marked a location.
Ama iki kişi var kanka. Bir kişi daha var. Ben sana söyleyeyim ha.
Dur bekle. Diğeri nerede la? Tek miymiş?
Rego şu konunun oradan bir yerden.
Aa çakala.
Oğlum burada iki tane ses aldım ben.
Burada yatıyormuş ya yerde.
Rego şu konunun olduğu taraftan kesin geldi bana.
Kesin mi yerde? Şukonun olduğu taraf nere la?
Hmm. Drop düşmüş bak, gördün mü?
He. Şuko çıkmış la oyundan.
Ha burada. Burada bir yerde adam var. Ben sana söyleyeyim. Emin olmadığın zaman balon uçurma.
Aa almışlar lan drop'u.
Abi diyorum ya keskin sıktı diye. Bak şimdi bana sıkacaklar bak Rego. Muhtemelen önümüzdeki evdeler kanka.
Oradalar mı?
Yok, ses de alamadım. Bir yere yatmıyorsa alamadım kanka.
Abi son dört kişi bir daha az da değil. Nerede bunlar?
Yavru bunlar biz orada rush yaparken kesin salladı bana.
Abi bunların burada bu böyle saklanması imkansız ha.
Şu eve bakalım mı önümüzdeki şu eve?
Marked a location.
Bu ev kaldı kanka. Ha önümde önümde.
Watch out!
Burada.
Marked a location.
Şuradaydı. Az önce burada bir yerde gördüm. Yatıyor olabilir.
Marked a location.
Şu ağacın arkasında.
Marked a location.
En son burada gördüm. Ha o ağaçta ben yer değiştiriyorum demek. Sana sıkıyorum. Direkt arkalayacağım. Sana sıkıyorum diye doğru.
Canı bir.
Ben sıkmıyorum ha. Ben sıkmıyorum kanka.
Ölecek alan ölecek ya.
Lan oğlum alana düşeceğiz.
Aa bir daha gidiyor sola.
Arkamdan araba geliyor Rego.
Ne yapıyor lan? Aşağıdalar abi.
Sık kanka sık sık ben bilmiyorum hiç.
Şuradalar.
Marked a location.
Önümüzde. Şu tek tek bu. Aha tek bu kaldı.
Tek mi kaldı?
Marked a location.
Tamam.
Aha duruyor ha şu.
Marked a location.
Tek tek bu bu aha burada.
Tamam.
Bak aha, tam burada bak.
Marked a location.
Acele etme, alacağız.
Tam şu ağaç.
Marked a location.
Bir canımı fullleyeyim. Bombam yok hiç.
Tam o ağaç kanka.
Bomb.
Gel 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 gel.
Ya sıkıntı yok. Sen şey yap abi.
Bende var bir tane ah.
Dur dur dur. Ben
Gel la al şunları al.
I got supplies.
vurayım ya.
Ben dikkatini bana ha, sana bakıyor Rego, sana bakıyor.
Ay. Elleme iyi oldu.
Hmm, iyi iyi.
yirmi, yirmi dokuz, otuz altı kill.
on dört bizden kardeş.
Gayet iyi.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative, I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I could change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch.